Video üreticileri tarafından bilgisayar üzerinde bir şeyler anlatırken aynı zamanda kendi yüzünün de ekranda olması özelliği facecam olarak adlandırılıyor. Köşeli ya da yuvarlak facecam yapabildiğiniz gibi yeşil bir perde önünde çekim yaptıysanız da transparan facecam yapımı da mümkün. Hepsinin mantığı aynı. Ben de şimdi size hem köşeli hem de yuvarlak facecam görüntüsünü videolar üzerinde nasıl yerleştirebileceğini anlatıyorum. Timeline'a iki tane bölüm koydum. Bir tanesi köşeye koyacağımız video, diğeri de arkada yer alacak video. Bu videoya hiçbir şey yapmayacağız, arkada kalan videoya. Ön yüzde olan video ile ilgileneceğiz. Köşeye alacağımız videoyu arkadaki videonun üzerine üst katmanını almamız gerekiyor. Yani bunu alıyorum ve bunun üzerine sürüklüyorum. Ön yüzde bu olduğu için bu video görünüyor. Arka tarafta da bu video var. Dolayısıyla bu videoyu küçülttüğümde arkadaki video görünecek. Videoyu küçültmek için en pratik yöntemi göstereceğim önce. Bunun için Effect Controls'e geliyorum. Üstteki video seçiliyken, yani buradaki video seçiliyken scale'ı biraz küçültüyorum. Ve position'la kenara alıyorum. Artık nereye almak istersem oraya doğru alıyorum. Ve ne kadar küçültmek istersem o kadar da küçültüyorum. Bu kadar yeterli olduğunu farz edelim. Gördüğünüz gibi aslında videoyu oynattığımda ön yüzde anlatım olurken arkada da videonun dersin kendisi var. Bu bir yöntem olabilir ancak burada videonun boyutuyla alakalı bir durum var. Video 16'ya 9 çekilmiş formatta bir video olduğu için aynen bu şekilde buraya gelecek. Dolayısıyla burada da geniş ekran görünecek. Bu videoyu kare yapmak istersek hemen FX panelinden crop yazıyorum ve crop'u buraya sürüklüyorum. Gördüğünüz gibi soldan ve sağdan kesim yapabileceğim imkanı tanıyan çeşitli özellikleri var. Sol taraftan 20 diyelim mesela, %20 kessin. Sağ taraftan da %20 kessin. Gördüğünüz gibi az önceki dikdörtgen formattan çıktık, 16'ya 9 formattan çıktık ve birebir formata, yani kare formatına geçtik. Bu şekilde de kullanıp tekrar position'la oynayarak istediğiniz yere yerleştirmeniz mümkün. Şöyle bir durum oluyor yani. Şu an kalitesiz görünüyor çünkü 4'e 1 aldım. Makineyi zorlamasın diye. Şöyle başına ve sonuna in out vererek loop olmasını sağlayabilirim. Sona geldiğinde otomatik olarak başa dönecek ve bizi yormayacak bu şekilde. Kare formatta bu üstten ve alttan da kesebilirim. Crop'un öyle bir özelliği var. Mesela üstten ve alttan %10 olacak şekilde kesip buradan tekrar position'ı ayarlayabilirim. Eğer çok küçük geldiyse scale üzerinde düzenleme yaparak bunun boyutunu da büyütebiliyorum. Bu şekilde istediğiniz gibi yerleştirebilirsiniz. Peki köşeli değil de yuvarlak yapmak istersek bunu nasıl yapacağız? Öncelikle bunun bir kopyasını alalım buraya ve her şeyi resetleyelim. Bunun için kullanabilecek en pratik yöntem mask kullanmak. Hiçbir efekt eklemeden mask kullanabiliriz. Bunun için de opacity'yi açıyorum ve burada yuvarlak ikonu göreceksiniz. Bu ikona tıklıyorum. Tabii ki bu ikona tıklamam için üsttekinin seçili olması gerekiyor. Mask'a tıkladıktan sonra bu biraz elips görünümünde. Biraz kenarını geliştirerek tam yuvarlak olmasını sağlayabiliriz. Çok büyük geldiyse görüntü, bunu tabii ki buradan scale'dan küçültebiliyoruz.
Görüntüyü biraz daha genişletmek istersek her taraftan çekiştirmek yerine buradaki expansion özelliğini kullanarak piksel ekleyebiliyoruz. Böylece boş boşuna diğer taraflardan çekiştirmekle uğraşmak zorunda da kalmıyoruz. Bir miktar artırıyorum ve gördüğünüz gibi daha yuvarlak bir hal alıyor. Şimdi bunu scale edip positionlarını belirleyerek sağ alta hızlıca alabiliriz. Ve oynattığımda biraz sola almam gerektiğini düşünürsek eğer tekrar maska tıklıyorum ama çevrede sola alabileceğiniz herhangi bir çizgi görünmeyecektir. Görünmeyebilir. Bunun nedeni, kafanız karışmasın, kendinizi çıkmazda bulmayın. Bunun nedeni şu, burada referans monitör olarak seçili. Bunu program olarak değiştirdiğinizde bunlar görünecektir, bu maske ikonları. Ve böylece istediğiniz gibi düzenleme yapabileceksiniz. Ve ondan sonra tekrar başka bir yere tıklayıp oynattığınızda sonucu test edebilirsiniz. Tabii bu maskın şöyle güzellikleri de var. Dilerseniz feather vererek daha yumuşak bir görüntü sağlayabilirsiniz. Nasıl kullanmanız gerektiğini artık siz karar vereceksiniz. Ama genelde feather tercih edilmiyor. Yumuşak dış kenarları tercih edilmiyor. O nedenle bu şekilde kalması da uygun olabilir. Şunu biraz daha artıralım. Hem ortam görünsün hem kendimiz biraz daha görünelim. Ve bunu yaptıktan sonra tekrar scale değerini küçültebiliriz. Ekranda çok yer kaplamamak için. Ve biraz daha sağ aldık mı kendimizi? Tamamdır. Büyük halde bu şekilde. Premiere'de hızlı bir şekilde facecam nasıl yapılır bunu göstermeye çalıştım. Artık hem yuvarlak olacak şekilde hem de köşeli olacak şekilde kendi videolarınıza da facecam uygulayabilirsiniz. Dilerim faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkürler. Yeni eğitimlerde görüşmek üzere.